Herkese salam dostlar, mən Əfşar. Bugün Age of History 2'də 1936 Osmanlı serisinin davamını çəkirəm. Keçən bölümdə nə vardı? Keçən bölümdə əslində biz bir hazırlıq eləyəcəkdik və Fransanın Suriye torpaqlarını alıb serini noktalayacaqdıq. Amma və lakin burada gördüyünüz bu İngiltərə krallığı bizim planlarımıza soyuq su tökdü. Soyuq su tökdü və buradakı Suriye torpaqlarını Fransadan aldı. Yəni biz də biraz hazırlıq gördük və biz də artıq qərara gəldik ki, biz Birləşmiş Krallığı savaşı elan edəcəyik. Onsuz da ki, Birləşmiş Krallığın nə qədər düşməni var. Onlardan biri də elə Sovetlər Birliyi və Fransa. Biz bu savaşa qatılacağıq. Bu savaşa biz qatılacağıq. Yəni burada artıq bizim də sözümüz keçməlidir. Onsuz da bizim buradan alacaq çox torpağımız var. Yəni İraq olsun, Misir olsun. Yəni bayağı alınacaq torpağımız var burada. Ordumuza buraya da çəkək. Yəni bilmirəm bu savaş nətər olacaq, nətər olmayacaq. Amma gördüyünüz kimi baxın. Yəni həm Sovetlər Birliyi, həm Fransa, həm bizlə də savaşsa həqiqətən də çox zəif olacaq. Və də bir iki tur atladıqdan sonra savaşı ilan edəcəm. Nədir, savaşın ilan etmənin onsuz da tam vaxtıdır. Onda Bismillah deyirik, yəni savaşa ilan edirik. Yəni uduza da bilərik, uda da bilərik, amma bilmirəm day. Savaşa girmək vaxtıdır. Savaşımı ilan etdim. Və də artıq yəni biraz danışa da bilmirəm ha, biraz həyəcanlıyam. Yəni artıq bu İngiltərə çox özündən qudurmuşluq eləyirdi. Yəni qardaş, sən kimsən? Yəni adam getdi bir şeylə Fransaya savaş attı. Ondan sonra Sovetlər Birliyinə savaş elan etti. Ne olur? Ne oluyor sana? Yani İngiltere, ayıptır söylemesi, bir yerlerine mi kalkıyor? Evet, turumuzu atlayalım. Bunlar Fransa'ya verilecek bu ihtimal ya. Ama yine de Suriye torpaqlarını azad eləsək, evet. Tüm dünya şu an bizden savaşta. Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Bura bir 150 min geçsin, şu orada şuraya çıxsın ya. Aynen. Kırım'ı alalım biz. İlerle hocam. Durmak yok, durmak yok, durmak yok.
Evet. Kahraman Türk askerleri yıllarca bize zulm etmiş. Bize yıllarca zulm etmiş. İngiltere Krallığı'nın torpaqlarına an olaraktan girdik. Yani harbi girdik. Turumuzu atlayalım abi, bunlar boş ya. Gidelim abi, turumuzu atlayalım. Atla atla atla, aynen. Aynen. Aha. Hay, tamam, ilerle. İlerle abi, durmak yok. Ne kadar iyi ilerledikse artık. Şuraya gidelim abi. Şu ordu şuraya gelsin. Bu Irak cephesi bittikten sonra buradaki ordunu direkt Mısır'a çıkartma yapacağım. Yani adam dünyayla da bütün dünyayla savaşta neredeyse. Savaşta da bizim el keçmemiz yani olamaz. Tamam. Şöyle. Turumuzu atlayalım. Şeyde Güney Afrika Cumhuriyeti de savaşı ilan etti. Kardeşim burada yani bakıyorum dünyanın 10'uncusuna eyvallah da yani burada Sovyetler seni döyer yani. Ben sana bir şey diyeyim. Avusturya, Kanada, Yeni Zelanda. Evet, çok güzel. Evet, Kırım'a da çıkartmamızı attık. Evet, güzel, güzel, mükemmel. Evet, mükemmel abi. Şuraya da çıkartmamızı atalım. Bu arada çok mükemmel ilerliyoruz bu arada. Bu hızla devam, bu hızla devam. Şöyle, aa, ayılmasaydım <laughs> iyiydi lan. Neyse. İrəli irəli, durmak yok, durmak yok. Zaten bu hızla da dursak artık harbi zor oluruz. Ha, burada da ordular varmış. Tamam. Hem de bu torpaqları aldık diye Sovyetlerle de aramız iyi olacak. Atlayalım abi turumuzu. Evet, mükemmel. Evet. Irak cephesi an olaraktan bitiyor. Evet, şu an Irak cephesi bitti zaten. Yani bir cephenin sonu. Şimdi buradaki orduların hepsi gelebilir şuraya artık. Yani seviniyoruz falan ama şimdi bayağı orduyla çıksak hiç şaşırmayın yani İngiltere'nin. Ama bundan yani çok da ordu çıkartmaz değil mi? Oha, çıkartır lan. Evet, güzel, mükemmel, evet. Evet. Bir dakika. Bu torpaqlar verilmedi ki şeye. Dur. Barış, yo, barış anlaşmasıyla şurası zaten veriliyor. Tamam.
Şey onlar Fransızlara veriliyor. Abi keşke müttefikimiz değil mi Fransa bizim? Müttefikimiz değil mi? Yo. Lan dur, o değil. Fransa. Yo, müttefikimiz değil. Ha, 60'tı müttefiklikten. Tamam abi, buradan da ileri. Koy bu cephe de bitsin. Aynen. Tur ileri. He abi ne? Zaten orada ay, yanlışlıkla tur atladım, evde ordularımız çıktı. Ha, tamam şöyle. Evet. Konuşamadım. An olaraktan nasıl desem, Mısır torpaqlarını alıyoruz yani. Mısır torpaqlarına artık giriyoruz. Yani güzel bir his. Harbi. Yani bura eski Osmanlı torpağını olduğunu sayarsak Mısır'ın harbi çok güzel oldu. Şu ordular da yani gelsin şuraya. Atlayalım. Ha, 8 binlik ordu. Evet bu. Of, güzel, mükemmel. Güzel. Evet. Abi şimdi şuradan savunma aslında bekleyebiliriz bu arada. Çünkü buradan artık ilerlememizin amacı yok. Tamam, burada bir savunma yapalım. Şuradan da ilerle. Çıkartma mı geliyor? Yok bizimki. Tamam abi gidelim. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle, tamam. Turumuzu atlayalım. Çok mükemmel. Evet, Fransa'da verildi. Fransa ve torpaqlar da verildi. Biraz da ilerleyelim ama biraz da ilerleyelim. Yıldız kasacağız. Buradan ilerlemeyeceğim. Şurada 10 binlik aski atalım aynen şöyle. Şimdi ben barış ilan etsem torpaqlarını ne kadar alabiliyorum? Nerede Birleşmiş Krallık? Aynen. Ha, güzel aslında. Baksana abi. Bayağı torpak alıyoruz. Yani barışı isterseniz kabul edelim ya artık. Barıştılar mı? Aa, barıştılar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi ordularımızı tesis etmemiz lazım. Yani çok şeydeyiz yani. Tamam, şuralarda. Evet, bu kadar. Kalan ordu kaldı mı? Evet. Ya, burada bir ordu kaldı. Bunları da dağıtalım mı? Dağıtmaya gerek yok. Yani aslında kaç bin ordu var orada?
3500 ordu var. Ama abi o zaman getirelim şuraya. 50 minlik şey yapabilirim yani, ayrılım. Heh. Şöyle 50 minlik ayrılmalar yapayım. Abluk altına alacağım Fransa'nı. Ama abluk altına aldım. Keşke çok ordumu tehdit etmeseydim ya. O ordu çatmadı lan. Tamam. Bir tane turlarımızı atlayalım abi. Oha 500 kaç kat şeydeyiz yani. 20 minlik ordu bence yeter ya her şeye. Şöyle mesela aynen. Hatta burada 100 min ordu varmış. 20 min ya abi. 20 min şuraya. 20 min şuraya. 20 min şuraya. Bunu da ayrılalım zaten. Şöyle aynen. Evet. Abluk altına aldık zaten. A, kim savaş ilan etti? Ya İran, sen bana niye savaş ilan ediyorsun? Neyse, paramız ekside değil. Barış lan benden. Vallahi barış yoksa vallahi alırım seni. Ha, tamam barıştı, çok güzel. Çok güzel. Bu ne? Çağrı bilgisi neyse bir şey işte. Şimdi abi. Evet. Şimdi yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Ama burada bir stratejik şey yapacağım. Mesela bir vasal bırak diyeceğim, tamam mı? Bir vasal bırakalım. Mesela ne bırakalım? Yunanistan değil. Bir tane devlet bırakmamız lazım. Tamam mı? Yok. Mesela buraları geri alalım abi. Bosna Hersek'i şu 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 torpaqları vereceğim. Tamam mı? Başkent olsun bir taraf. Vasal serbest bırak. Bu bizim bir şey olacak. Tampon. Tamam mı? Tampon bölgemiz olacak. Tamam mı? Tampon bölgemiz olacak. Ya buradan Fransız ordusu icazə alması lazım. Zaten aralar da kötü. O zaman yani 10 mine tamamlasaydık şuraları. Tam orada da ordumuz varmış. Şöyle. Şöyle abi.
20 binlik ordu da şuraya gelsin abi. Tamam. Artık Fransız savaşı için her şey hazır. Tamam mı? Biz her ihtimale şu kıyılara da biraz ordu şey yapalım. Ne olur ne olmaz abi. Artık Fransız savaşına da hazırız. 1991 26 Mart'ta Fransa'ya savaş ilan ediyoruz. Bosna Hersek'i çağırmıyoruz ve savaşımızı ilan ediyoruz. Hadi bila bismillah. Lan dur, hadi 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 hadi. Hızlı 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 hızlı. Bu torpaqları alıp, tamam mı? Savunma, savunma, full savunma. Evet, savaşımızı. Hadi. Gidelim abi. Güzel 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 güzel. Güzel güzel güzel. Güzel, gidelim abi. Hadi hadi hadi. Durmak yok, durmak yok, durmak yok. Evet. Son iki torpak. Ve evet. Veriyor mu bütün torpaqları? Veriyor mu? Yok, vermiyor. O zaman biraz daha yıldız kazmamız lazım bizim. Hemen orduları yıkmak lazım. Hemen orduları yığalım. Hemen buraya da bir tane şey var mı? Liman, liman, liman yok. Bir tane liman inşa edelim. Şuraya ordular gelsin abi. Biraz da böyle destek getiriyorum. 200 bin olsun. Tamam. Ve Fransa torpaqlarına giriyoruz. Yani İtalya torpaqlarına. Bu arada bir tane araştırma yatırımı da yaptım. Hem savaşıyoruz hem araştırma yatırımı yapıyoruz. Yani biz böyle bir ülkeyiz. Yani hem nasıl desem savaştayız hem de enflasyon çıkıyor. Ne diyor lan o? Ne diyorlardı ona? Enflasyon. He, aynen. Enflasyon. Aynen aynen. Şu torpaqlarını da alalım abi. Hatta şöyle yapacağım. Burada 92 bin ordum var ya. Şöyle yapacağım. Tamam mı? Tamam, oraya saldırıyor. Şimdi biz barış imzalasak o torpaqların hepsini veriyor mu? Bak, Suriye'yi alıp gideceğim. Veriyor mu? Evet adamsın. Hep bu torpaqları da istemiyorum. Barışı yap gideyim. Yok, barışmıyor. Niye barışmadın lan? Allah Allah, barışmadı adam. Güzel, biz ilerleriz yani. Kardeş biz ilerleriz yani. Bizim için sıkıntı yok. Tamam mı? Bizim için ne yapsın problem. Yine Fransız ordusu. Tamam, oralar boş yani. Oralar saldırsa ne olsun. Saldırsa saldırsa.
Bir yıl keçməsi mi lazım lan şeyde? Oo 8 bin. Tamam, biraz buraya tek bir yere göndersin. Tamam. Gidiyoruz. Yine mi barışı imzalıyor mu kanka? Bak kanka, barışı imzala gidelim yani. Sen de kendin de biliyorsun ki o torpaqlar Türk'ün torpağıdır. Ulan sen nasıl bir devletsin abim? Kardeş sen nasıl bir devletsin lan? Barışı yap gidelim kardeş. Bak senin için de kötü ha valla. Baksana. Evet. Lan oğlum geldim bütün şey torpaqlarını aldım. Hala ya, şey barış istemiyor ya bu devlet. Aha oldu lan. Lan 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 lan. Oha oha lan 27 miymiş lan, ben de sanıyorum kaç. Tamam bu ordular gelsin şuraya. Artık bunun şakası makası keçti lan, şaka maka kalmadı abi. Değil mi? 200 mü? Evet 200. Abi barış gideyim Allah için, barış tamam mı? Barış gideyim ya. Nasıl devletsin lan sen? Lan bu değil. Bak barış gideyim. İstemiyorum bu torpaqları. Hayda. Dur. Fransa'ya o zaman verelim. Fransa. Hadi bu torpaqlar zaten sende yani. Hayda. Lan sen nasıl devletsin? Abi bizim bir yere savunma yapmamız lazım bu arada. Fransa alıyor ki bütün torpağı. Neyse şuraya ordular gelsin ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok abi. Kabul etmiyor barışı. Orada geliyor ki. Şuraya al abi. Abi hem şeyle savaştasın tamam mı? Anlıyorum bak. Barış gideyim oğlum, istemiyorum senin o torpaqlarını. Hayda. Ay senin ben devlet kadar ağzına. Ha bu ordular, he, ordum geldi he he. He Allah'ın belası he.
Neyse ordu basmaya devam abi. Yani bizim için problem değil yani. Baksana para bol, her şey bol yani. Bizim için hiçbir problem değil. Yani baksana he. 10.000 değil mi? 10.000 tamam. Ben istersen buraya takviye falan gönderirim yani. Hiç benim için hiçbir problem yok yani. Orada basıyorum geliyorum. Problem değil ama bir yerden sonra harbi sıkıntı olacak yani. Görüyor musun bütün Suriye top? Ya abi lan nasıl bir devletmişsin lan, ha burada da ordu varmış. Ya abi gel harbi gel ya. Bak biz bu sorunu biz şeyde de yaşamıştık. Nasıl desem. Devletin adı neydi lan? Macaristan serisinde Macaristan fethinde de olmuştu ha. Adamlar ordu çıkartmıyor Allah'ın. Delilirsin ha. Ne var? Ya abi sabır ya. Ananın o tövbe estağfurullah Rabbi. Lan 23 min mi o? Ha tamam, ordular yine geldi. Ama bu savaşta değil mi lan? Nasıl kimle savaştı? Lan senin nüfusun benden az, ekonomin Allah'ım. Çıldır ya Allah'ım. Vallahi çıldır. Bir karış toprak alacağız da burnumuzdan töktü. Ordu basıp göndereyim, basıp göndereyim. Bir defa basacağım için aha. Orduya baksan çıldırırsın bu arada. Gel ya harbi. Ama ben o alacağım ya. Ben bütün Suriye torpaqlarını alırım bu arada baba. Artık ne dersen de. Ben ki büyük bak büyük ha. Neydi lan? Birleşmiş Krallığın torpaqlarını almış devletim yani. Sen kimsin? Sen kimsin? Bu da bize isyan çıkartmasın. He, aynen. Hatta şurası da Aa, şurasından ben girerim o zaman. Ben burada orada basabiliyorum. Ulan Fransa yedim seni oğlum. Oğlum Fransa yedim seni. Kaç dakika? Ulan 25 dakika olmuş lan. Bunu atlayalım. Neyse arkadaşlar. Aha bak. Hicaz Krallığı. Ya yürü git abim. Portugal ya.
Neyse arkadaşlar. Bu serini ben burada noktalıyorum. Yani gelen, yani nasıl desem, Fransa bizi bayağı zorladı. Yani bayağı bayağı zorladı. Yani barışı da ilan etmek de istemiyorum. Zaten video kaç dakika olmuş. Bir tur da bekleyelim. Tam Macaristan ha. Tam Macaristan yani. Biz alıyoruz, onlar alıyor. Biz alıyoruz, onlar alıyor. Yani ne olduğu belli değil. Neyse arkadaşlar. Bir tane daha bir barış imzalamak istiyorum ya. Kanka ne et ne et. Ben o Suriye torpaqlarını almak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Devamı da yarın gelecek. Öpüyorum. Seviliyorsunuz. Bay bay.